Sonuncusu, bilmediğiniz ilginç gerçekler sizi şok edecek. Coca-Cola'nın tarifini bilen hayatta sadece iki kişi var ve uçağın düşmesi ihtimaline karşı aynı uçakta seyahat etmelerine izin verilmiyor. TikTok'un sana kimin aşık olduğunu bildiğini biliyor muydun? Gizli hayranınız, paylaşa ve WhatsApp bastığınızda ortaya çıkan ikinci kişidir. Araştırmaları, çoğu köpek sahibinin başkaları yerine köpekleriyle takılmayı tercih ettiğini göstermektedir. Bu videonun altında sıfır beğeni alan yoktu. Benzin, oje ve asetonun kokusunu seven kişilerin uyuşturucuya karşı eğilimi çok kuvvetlidir. Albert Einstein, ölmeden önce Almanca birkaç kelime söyledi. Dinleyen tek kişi Almanca bilmeyen bir hemşireydi. Yoruma neden yazın ve klavyenizin cümleyi tamamlamasına izin verin. Biyolojik olarak ölümsüz olan bir deniz anası türü vardır. Bu, yenmediği veya yaralanmadığı sürece teorik olarak sonsuza kadar yaşayabileceği anlamına gelir. Dünyanın en eski sakızı 9000 yaşındadır ve İsveç'te bulunmuştur. Ve şimdi son gerçeğe geçmeden önce, her gün daha ilgi çekici içerikler için artı düğmesine basarak bizi takip edebilirsin. Bir dinozorun içinden geçmiş moleküllerin bulunduğu bir bardak su içme olasılığınız neredeyse %100'dür.